Hadi örtelim. Hani örtüyorduk değil mi üstünü?
Evet, toprakla örtün.
Serine de örtelim. Gel. Onu bırak şimdi. Bitti bunu. Hadi ört böyle. Heh, öyle. Böyle örteceksin. Hı. Hı. Böyle. Hı. Burada da yapalım.
Bu yapacağız şimdi. Et nerede? Anne. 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 Anne.
Efendim.
Tut nerede annem? Ama.
Hadi.
Ne yapalım abi?
Allah. Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi şunu çıkart. Sen şunu çıkart bak.
Tamam.
Hatta sen şunu çıkart.
Tamam.
Bak şimdi. Bunu çıkart. Ben de bunu çıkartacağım.
Tamam. Çarptım.
Nasıl çıkartmak o ya?
Çarptırmadım. Ne yapacağım şimdi?
O zaman bunu çıkart. Bu daha kolay.
Ne yapacağız şimdi Serin?
Sen bunu çıkartabilirsin bak bunu. Ortası da böyle vuracaksın. Böyle çıkartacaksın. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Vurdum.
Ha!
Bir tane cat var anne.
Taş mı var?
Coş.
Dur ben çıkartayım o taşı. Heh. Yardım edeyim şöyle. Heh. Heh, çıkarttık.
Anne.
Efendim.
Dip dibi. Yürüyor anne. Ayağımda bir şey var.
Ayağında bir şey mi var?
Hı hı.
Çıkaralım hemen.
Şimdi taş kaçmıştır kesin.
Çıkaralım hemen anneciğim. Ayağın çıplak değil mi bir de? Geliyorum.
Anne yardım et bana.
Ne oldu oğlum?
Ateşi yapmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Olur anneciğim olur. Çıra nerede?
Çıra iki tanecik.
Beş, altı, yedi.
Kozalak yok mu?
Ha var.